Ferdi Tayfur'la Necla Nazır'ın kızı olan Tuğçe Tayfur'un sosyal medya hesabından paylaştığı suçlamalar gündeme bomba gibi düştü. Belki gözünüze çarpmıştır bugün. Eski nişanlısı Burak Kalfa'ya yönelik tehdit ve şiddet suçlamaları üzerine Tayfur'a destek mesajları yağdı.
Burak Kalfa benim aslında çok ortak arkadaşım olduğu bir insanmış. Bir de biz aynı yardım derneğinde birlikteydik her zaman. Ve arkadaş ortamında aslında tanıştık. Çok merhametli ve içi dışı bir adam. Aslında o beni etkiledi.
İşte böyle tanışmışlardı. Aşık olduğu adamdan bahsederken gözlerinin içi gülüyordu. Ancak bu büyü çabuk bozuldu. Tuğçe Tayfur'un eski nişanlısı hakkındaki suçlamaları gündeme bomba gibi düştü.
Eli elime değer mi bir daha? Uzak olana zalimdir aşk. Seni aradım ben ömrüm boyunca. Bu nasıl sevda?
Arabeskin sevilen ismi Ferdi Tayfur ve Yeşilçam'ın güzel oyuncusu Necla Nazır'ın kızı olan Tuğçe Tayfur, geçtiğimiz yıl Burak Kalfa'ya gönlünü kaptırdı. Aile arasında sade bir törenle nişanlandılar. Ancak mutlulukları uzun sürmedi. İlişkilerinin üzerinde kara bulutlar dolaştığı konuşulmaya başlandı.
Hasretin bölerken uykularımı, çaresiz gizledim duygularımı. Seni kaybetmenin korkularını bir yenebilsem ah.
İddialara göre nişandan kısa süre sonra yüzük atan çift aileler araya girince yeniden barıştı. Aralarındaki problemleri çözemeyince ayrılma kararı alan Tuğçe Tayfur, nişanlısı Burak Kalfa'ya şok suçlamalar yöneltti.
Bana sor yalnızlığı, ayrılığı bana sor.
Ben artık 6 aydır yaptığın psikolojik şiddete, küfürlerine, tehditlerine, şantajlarına karşı sessiz kalmayacağım. Senin nasıl biri olduğunu öğrenip ayrılmak istediğimde, beni eve kilitlediğin günler için, beni yumruklayıp istediğim mekanda sahneye çıkacaksın dediğin günler için, siyasete girmek için adımı kullandığın günler için, annemi babamı beni zarar vermekle tehdit ettiğin için ben gemileri yaktım artık.
Deli diyor bana, gözü kara görmez o. Ne yaparsam bilir o, Yine bana döner o.
Tayfur'un açıklamaları bu kadarla da sınırlı değildi. Babasının izinden giden güzel şarkıcı, iddiaya göre kendisini ölümle tehdit eden Burak Kalfa hakkında uzaklaştırma kararı çıkarıp hukuki süreç başlatmıştı.
Seni adalete teslim ediyorum. Uzaklaştırma kararın olmasına rağmen durmuyorsun. Ama seni elbet savcılık yakalayacak ve hak ettiğin cezayı alacaksın. Beni sahipsiz sandın ama değilim Burak Efendi. Arkamda beni seven bir sürü insan var ve onların manevi desteğiyle bu hukuk savaşına giriyorum.
Tuğçe Tayfur'un sosyal medya hesabından paylaştığı bu suçlamalara takipçilerinden destek mesajları yağdı.
Ben de bu dağların nesine geldim? Meleşir kuzular sesine geldim. Bir garip ölmüş de yasına geldim. Geldim emmoğlu.